Çok anlamlılık. Sözcüklerin zaman içinde farklı nedenlerle değişik durumlar için kullanılıp bir sözcüğün birden fazla anlam taşımasına sözcükte çok anlamlılık denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde saymak sözcüğünün cümle içindeki anlamı yanlış belirtilmiştir? A. Masada kaç tane kalem var sayıp bana söyler misin cümlesinde burada kalemin sayısını bulmak anlamında doğru kullanılmış. B. Bu telefon için telefoncuya tam tamına 4500 TL saydı. Yani telefon için 4500 TL ödedi. Peşin verdi anlamında. C. Bugünkü derste birden 10'a kadar saymayı öğrendik cümlesinde sayıları arka arkaya söylemek, yani 1, 2, 3, 4 diye arka arkaya ardışık bir şekilde söylemekten bahsediyor. Bu da doğru. D şıkkında bu gelişinizi saymam, sizi bir daha misafirliğe beklerim cümlesine sıralamak, sıraya koymak anlamında kullanılmamıştır. Buradaki bu gelişinizi saymam kabul etmemek anlamında kullanılmış, sıraya koymak anlamında olmadığı için yanlış kullanılmıştır. Doğru cevap D şıkkı olacaktır. Bu dörtlükteki sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ben sana kürk alamam doğrusu. Güzel bileklerine bilezik alamam. Bir kap yemek, bir çirkin elbise. Öyle bir hüzün var ki fakirliğimizde. Bu kara talihimi hiç kimseye anlatamam. Birinci sözcük sesteş anlamlı bir sözcüktür. Ben kelimesi evet bir kişinin kendisi, bir de benek anlamında, leke anlamında kullanılmış sesteş sözcüktür. Doğru. 2 ve 3. sözcükler karşıt anlamlı, yani zıt anlamlı sözcüklerdir. Bakalım, güzel ve çirkin kelimesi evet zıt anlamlı sözcükler, doğru. C. Dördüncü sözcüğün eş anlamlısı yoksulluk sözcüğüdür. Burada bakıyoruz fakirlik kelimesi. Evet, fakirlik kelimesinin eş anlamlısı yoksulluktur. Doğru. D. Beşinci sözcük gerçek anlamda kullanılmıştır. Burada kara talihim derken renk anlamında değil de kötü anlamında kullanıldığı için doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İlk modern olimpiyat oyunları Uluslararası Olimpiyat Komitesi himayesinde Atina'da 1896'da gerçekleştirildi. Bu olimpiyat oyunlarına 206 ülkeden sadece 14 ülkenin 241 sporcusu katıldı ve sporcular 43 yarışta mücadele ettiler. Bu cümlelerden aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılır? A. 1896 yılından önce hiçbir olimpiyat yapılmamıştır. Burada ilk modern olimpiyat dediği için Bu yıla kadar modern olimpiyatlar yapılmamış ama hiçbir olimpiyat yapılmamıştır diyemeyiz. Burası kesin noktadan çıkarılamaz. C. Olimpiyatlar sadece Atina şehrinde yapılmaktadır. Burada sadece ilk modern olimpiyatların yapıldığı yer belirtiyor. Buradan başka yapılmadığı bir yer, yapıldığı bir yer var mı yok mu bilmiyoruz. D. Atina uzak olduğu için olimpiyatlara sadece 14 ülke katılmış. Evet, 14 ülke katılmış doğru, ancak uzak olup olmaması ilgili olduğunu buradan çıkartamayız. B şıkkına bakıldığında ilk modern olimpiyatlara 180'den fazla ülke katılmamıştır deniliyor. Evet, 206 ülkeden sadece 14 tanesi katıldığına göre burada 180'den fazla ülkenin de katılmadığı anlamını çıkartabiliriz. Bu şekilde doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde farklı düşünmeye yönlendiren bir ifade vardır? 1. Sakin havalarda uçaklar iniş sırasında pist doğrultusunda alçalır ve uçak piste yaklaştıkça uçağın hızı ve yüksekliği yavaş yavaş azaltılır. Burada V bağlaçları kullanılmış, geçiş ve bağlantı ifadesi sadece. 2. Piste temas etmeden önce uçağın burnu biraz yukarı kaldırılır. Burada önce kelimesi kullanılmış ama bu farklı düşünme değil. Üçüncüsü, yere temas ettikten sonra uçak yavaşlayarak durur. Yine aynı şekilde öncelik sonralık ifadesi kullanılmış. Bu da bir farklı düşünme ifadesi değil. 4. Ancak pistin doğrultusuna göre yandan şiddetli bir rüzgar esiyorsa yan rüzgar iniş sırasında uçağın doğrultusunun değişmesine neden olur şeklinde söylüyoruz. Burada ancak kelimesi, dikkat ettiğimiz zaman ancak kelimesi yavaşlayarak durur ancak diyerekten cümlenin yönünü değiştirmiştir. Yani farklı düşünmeyi sağlayan bir ifade kullanılmıştır. Bu yüzden dördüncü cümlede olduğu için doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisi Ayla'nın cümlesindeki anlam ilişkisiyle aynı doğrultudadır? Ayla, bursluluk sınavını kazanabilmek için her gün düzenli olarak tekrar yapıp konu testi çözüyorum. Niçin test çözüp tekrar yapıyormuş? Bursluluk sınavını kazanmak istediği için. Burada bir istek olduğu için burası bir amaç ifadesi, burası ise sonuç ifadesi olacaktır. Şıklarda da amaç sonuç cümlesine bakıyoruz. B şıkkında ilacını almadığı için ağrı ve sızıları bir türlü dinmiyordu. Burada ağrı ve sızının dinmemesinin bir nedeni var. İlacını almadığı için bir neden cümlesi, neden sonuç. C. Günlerdir yağmur yağmadığından su sıkıntısı çekiyoruz. Burada su sıkıntısı çekmenin bir nedeni var. Yağmurun yağmaması neden sonuç cümlesi. D. Söylediklerimi yapmadıkça sana o telefonu almam imkansız. Burada ise telefon almamın bir şartı var. Söylediklerimi yapmış olman. Bu da koşul sonuç cümlesi. Ancak A şıkkında arabanın bakımını yaptırmak üzere bugün sanayiye gideceğim. Bu da sanayiye gitmesinin bir amacı var. Arabanın bakımını yaptırmak istiyor. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Bu metinden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Dünya genelinde bir yılda üretilen 300 milyon ton plastiğin yaklaşık 8 milyon tonu rüzgar, akıntı, kanal ve gelgit yoluyla okyanuslara taşınıyor. Bu plastiklerin okyanusta çözünmesi ise 1000 yılı bulabiliyor. Okyanus yüzeyinde kalan ve çok veya küçük parçacıklara ayrılan plastikler deniz canlıları tarafından yiyecek olarak algılanıp tüketilebiliyor. Bu da zamanla canlıların ölümüne sebep oluyor. Bazen de plastikler canlıların vücutlarına takılıp kalabiliyor. Bu durum canlıların yaralanmalarına sebep olurken hareket etmelerini de engelliyor. Okyanuslardaki plastik kirliliğinden en çok deniz kaplumbağaları, yunuslar, balıklar, köpek balıkları, yengeçler ve deniz kuşları etkileniyor. A. Yengeçler de plastik kirliliğinden olumsuz etkilenen varlıklardandır. Evet, şurada yer verilmiş. A şıkkını buradan çıkartabiliriz. C. Deniz canlıları plastik parçalarını yiyecek sanıp yiyebilmektedir. Evet, şurada tüketiminden bahsetmiştik. Buradan yiyecek olduğunu sanmakta. Bu da C şıkkını buradan çıkartabiliriz. D. Plastik parçaları deniz canlılarının vücuduna takılarak onun yaralanması neden olmaktadır. Evet, şurada vücutlarına takılmaktadır diye söylenmiş. D şıkkını buradan çıkartabiliriz. B şıkkında plastik atıklar denizlerde karadan daha geç bir sürede çözünmektedir. Okyanusta çözünmesi 1000 yılı bulmakta ancak karayla ilgili bir şey verilmediği için B şıkkını buradan çıkartamayız. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yüz hatları kişiliğinize dair birçok ipucu vermektedir. Aşağıda yüz hatlarına göre kişilik özellikleri verilmiştir. Birincisi, dikdörtgen yüz hatları olan kişiler yaşamlarını işe adamayı, çok çalışmayı severler, pratiktirler, her durumda ne yapacağını iyi bilirler. Kare yüz hatları olan kişiler ise sağlıklı ve enerjiktirler, yemeği severler ama kaloriyi çok hızlı tüketirler, deri problemleri olabilir. Üçgen yüz hatları olan kişiler yanlış anlamaya müsaittirler, çok ve çalışkan ve disiplinlidirler, kararsızdırlar. Yuvarlak yüz hatları olan kişiler ise narin kişilere işaret ediyor. İyi ebeveyn olurlar, muhafazakar, sakin kişiliklerdir, arkadaşları çoktur. Bu bilgiler ışığında aşağıda ismi verilen kişilerin yüz hatları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Ayşe bazen kararsızlıklar yaşasa da çalışmalarında çok çalışkandırlar. Burada kararsız olması veya çalışmasında arkadaşlar çok fazla çalışkan olduğunu göstermesi üçgen yüz hattına sahip olmasını ifade eder. Burada yanlış anlamaya müsait, çalışkan ve kararsız olması. Evet, burası Ayşe işaret ediyor. Ayşe'nin yüz hattı üçgen olacaktır.
Diğeri Hüma, büyüdüğü zaman çok iyi bir anne olacağı kesin. Ayrıca çok sosyal ve ince yapılı bir kişi. İyi ebeveyn olması, arkadaşlarının çok olması sosyalliği ifade ediyor. Bu da yuvarlak yüz hattına sahip olduğunu gösterir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. İkinci Dünya Savaşı tüm şiddetli devam ederken askerlerden biri ateş yağmuru içinde isabet eden kurşunlarla kanlar içinde yere düştü. Yaralı askerin en iyi arkadaşı yardımına koşmak istedi. Teğmen'den izin istedi. Bu da yaralı asker, teğmen ve arkadaşları kişilerimiz. Teğmen arkadaşın ölmüştür, buna değmez ama istersen yine de git dedi. Asker yoğun ateş altında arkadaşına ulaştığı gibi onu sırtına aldı ve sipere hızlıca döndü. Siperin içine kendilerini zor attılar. 1942 yılının el verdiği imkanlar ölçüsünde teğmen yaralı askeri muayene etti. Bu da yılımız, yani zamanımız 1942 yılı. Burada zamanı da çıkartabiliriz. Tom'un arkadaşı kanlar içindeydi. Teğmen üzüntülü olarak Tom'a döndü. Arkadaşın ölmüş. Hayatını boşuna tehlikeye attın. Sana değmez demiştim. Değdi teğmenim çünkü yanına ulaştığında yaşıyordu. Onun son sözlerini duymak benim için dünyada bedeldi. Çünkü bana Tom geleceğini biliyordum demişti. Bu şekilde de olayımızın yaralı bir arkadaşına yardım etmesi şeklinde söyleyebiliyoruz. Buna göre bu hikayede aşağıdaki hikaye unsurlarının hangisi yoktur sorusunun cevabı C şıkkı olacaktır. Yani burada yer belirtilmemiştir. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır. Bu parçaya verilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Çoğunluğu sudan oluşan sütün içinde ayrıca biraz yağ, protein, laktoz ve bazı mineraller vardır. Sütün içerisindeki yağ küçük kürecikler şeklinde bulunur. Bu yağ kürecikleri yukarı doğru yükselirler ve erime noktalarına yakın bir değerde, yani yaklaşık 50 santigrat derecede sıcak süt üzerinde bir tabaka oluştururlar. Isınan sütün içerisinde oluşan bu su buharı kabarcıklarının yüzeye ulaşmaları bu katman tarafından engellenir. Kabarcıklar kabuğun altında toplanırlar. Sayıları artan ve birleşen bu kabarcıklar bir an gelir, kabuğu ittirebilecek kadar yüksek bir basınca sahip olurlar. Bu durum sütün taşmasına neden olur. Sütün taşmamasını sağlamak için sütü karıştırarak basınç oluşmasını engellemek gerekir. Sütün içerisinde neler vardır? Evet, içerisinde ne olduğunu söylemiş. Ancak burada genel itibariyle içeriğinden bahsedilmemiştir. B. Süt kaç derecede kaynar? Yaklaşık 50 derecede kaynadığından bahsedilmiş ancak burada genel itibariyle kaynama derecesinden bahsedilmemiştir. D. Sütün taşmaması için yapılanlar. Burada sadece burada taşmamasından bahsedilmiş ama genel itibariyle taşmamasından bahsedilmemiştir. C şıkkında ise kaynayan süt neden taşar? Burada içeriğinden bahsedilmiş, içerisindeki bu etmenlerden dolayı taştığından bahsedilmiş. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Sert ünsüzle biten bir sözcüğe yumuşak ünsüzlerden C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde ekin başındaki ünsüzün sertleşmesine ünsüz benzeşmesi denir.
Son harfi P, Ç, T, K olan bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde bu sözcüğün sonundaki ünsüzün yumuşayarak B, C, D, G'ye dönüşmesine veya yumuşak G'ye dönüşmesine ünsüz yumuşaması denir. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde yay ayraç içinde verilen ses olayı bulunmamaktadır? A. Son okuduğum kitapta Kıbrıs Harekatı öncesi yaşananlar anlatılmaktadır. Evet, kitapta derken D, T'ye dönmüş, benzeşme yani sertleşme doğru. B. Üst kat komşularımızın çocuğu nedense sürekli ağlıyor cümlesinde çocuk kelimesinde K yumuşak G'ye dönmüş, ünsüz yumuşaması doğru. C. Günlerdir okumak isteyip de okuyamadığı kitabı yavaşça masaya bıraktı. Burada yavaşça ifadesinde yavaşça C, Ç'ye dönmüş. Bu da benzeşme doğru. D şıkkında Sultanahmet'teki mitinge yüzlerce milli mücadele yanları gelmişti cümlesinde. Burada mitinge kelimesinin kökünde aslında G vardı. Yani mitinge şeklinde değil, mitinge. Yani aslında G var. Burada K, G'ye dönüşüp yumuşama olmamıştır. Bu yüzden D şıkkı da bu belirtilen ifade yoktur. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Aşağıda bazı noktalama işaretlerinin kullanıldığı yerler belirtilmiştir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan noktalama işareti yukarıdaki göreviyle kullanılmamıştır? 2 nokta kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Kısa çizgi kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirine ayırmak için kullanılır. Kesme işareti kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerinin getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Köşeli ayraç, ayraç içinde ayraç kullanılması gereken durumlarda yay ayraçtan önce köşeli ayraç kullanılır. A. Yarınki toplantı için Hüma Hanım'a da haber verdiniz mi cümlesinde Hüma Hanım'a da ifadesinde özel isme gelen isimden sonra saygı ve ünvan kelimesinden sonra gelen eki ayırmış. Doğru. C şıkkında kelime kökü aslında iki türlüdür. Fiil ve isim kökleri. Burada ise iki nokta açıklama yapmak için kullanılmış. Bu da doğru kullanılmıştır. D. Bu dergi yayınlandığında yayınlanma tarihi 1981, yayınlanma yeri Ankara, çok satılmıştır. Yayınlanma tarihi ve yayınlanma yeri ile ilgili iki ayrı açıklama verilmiş. Bu açıklamanın birincisi içteki normal parantez, dıştaki de köşeli parantezde kullanılmış. Evet, bu da köşeli ayraçla ilgili. Doğru. B şıkkında kalabalık kelimesi dört heceli bir kelimedir ifadesinde. Burada kalabalık ifadesi kelimenin kökü veya gövdesini değil, burada kelimenin hecelemesini gösterilmiş. Yukarıda kök ve gövde ile ilgili olduğu için yukarıdaki göreviyle kullanılmadığından dolayı da B şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde sayının yazımı doğrudur?
1. Bu bayramda da şeker toplayıp sonra arkadaşlarla önceden topladığımıza göre ikişer üçer paylaştık. Üleştirme sayıları yazıyla yazılması gerekir. Burada rakamla yazıldığı için yanlış yazılmıştır. 2. Yine en az şekeri ben topladım ve sıralamada 6. oldum ifadesinde. Burada 2, 6 ve 7 gibi sonu ünlüyle biten rakamlardan sonra gelen inci ekinde veya öncü ekinde şurada i veya ı kullanılmaz. Burada ı fazladan kullanılmış. Üçüncüsü, şeker paylaşma işi bitince saat 7'ye çeyrek kala eve gittim ifadesinde 7'ye çeyrek kala, yani saatler bu şekilde yazıyla da yazılabilir veya bu şekilde rakamla da yazılabilir. Bu da doğru yazılmış. Dördüncüsü, eve vardığımda şekerleri tekrar saydım. Tam tamına 155 tane şeker toplamışım. Sayılar rakamla da yazılabilir, yazıyla da yazılabilir. Ancak yazıyla yazıldığında her hanesi ayrı olacak. Yani burada 55 bitişik değil, ayrı bir şekilde olması gerekiyordu. Doğru yazılan sadece 7'ye çeyrek kala şeklindeki saat ifadesinde olduğu gibi doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki grafiklerde bir ailenin 2020 yılı Nisan ve Mayıs aylarında internetten yaptıkları alışveriş kategorilerini ve alışveriş için harcadıkları para miktarına yer verilmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? B şıkkından devam edelim. Nisan ayında en fazla harcama elektronik ürünler kategorisinde yapılmıştır. Bakıyoruz, en fazla harcama elektronik ürünlerde doğru. C. Giysi kategorisindeki harcama miktarı sıralamada hep ikinci sırada olmuştur. Burada elektronik 1, giysi 2. Mayıs ayında elektronik ürünler 1, giysi de ikinci sırada doğru. D şıkkında Mayıs ayındaki temizlik eşyası harcama miktarıyla bakıyoruz. Temizlik eşyası harcaması 300 miktarıyla Nisan ayında mutfak eşyası için yapılan harcama miktarı aynıdır. Nisan ayında mutfak harcamasına baktığımız zaman burada 300 aynı. Evet, doğru. A şıkkına bakıldığında Mayıs ayında Nisan ayına göre tüm kategorilerde harcama miktarı artmıştır. Evet, temizlik eşyası artmış. Elektronik ürünler artmış. Giysi burada artmış. Ancak mutfak eşyası tam tersine düşmüştür. O yüzden A şıkkı yanlış olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Lise 2. sınıfta alan seçimi yapılmaktadır. Aydoğan, Eyüp, Hafize, Serpil ve Yusuf isimli öğrenciler sözel veya sayısal alandan birini seçecektir. Burada Aydoğan, Eyüp, Hafize, Serpil ve Yusuf olmak üzere 5 tane öğrenci sözel ve sayısal gruplarından yerleşecekler. Bu öğrencinin hangi alan seçtiği ile ilgili bilinenler şunlardır. Her öğrenci sadece bir alan seçecek. Yani hem sayısal hem sözel olma şansı yok. İkinci maddede 3 kişi sözel bölümü seçmiştir. Burada 3 kişi sözel bölümü seçtiğine göre toplamda da 5 kişi olduğuna göre 2 kişi de sayısal bölüm seçmesi gerekiyor.
Eyüp ve Aydoğan farklı alan seçmiştir. Yani burada Eyüp ve Aydoğan aynı alanda olmaması gerekiyor. Dördüncü maddede Hafize ve Yusuf aynı alanı seçmiştir. Burada Hafize ve Yusuf aynı alanı seçmiştir. Buna göre aşağıda ismi verilen öğrencilerden hangileri sayısal alanı seçmiş olabilir? Eyüp ve Aydoğan farklı alanları seçtiği için Hafize ve Yusuf şuraya geldiği takdirde buraya farklı bir kişi gelemeyecektir. Bu yüzden dolayı Hafize ve Yusuf'u şuraya yerleştiriyoruz. Eyüp veya Aydoğan'dan birisi buraya yerleşmesi gerekiyor. Şuradan Eyüp veya Aydoğan'dan birisi buraya yerleşmesi gerekiyor. Buraya Serpil gelemeyeceği için Serpil kesinlikle şurada olması gerekiyor. Yine aynı şekilde Aydoğan ve Eyüp'ten birisi de buraya gelmesi gerekiyor. Buna göre sayısal alanı seçmiş olan öğrencilerden Eyüp veya Serpil, Aydoğan veya Serpil olması lazım. Burada doğru cevabımız Eyüp ve Serpil'i belirttiği için A şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Fabl türünde yazılmıştır. Benzetme sanatı kullanılmıştır. Birinci kişi ağzında anlatılmıştır ve kahramanlar karınca ve bal arısıdır. Bu özelliklerin bir arada bulunduğu metin aşağıdaki metinlerden hangisidir? A. Ormanda gezerken bal arısına rastladım. Bu da birinci kişi ağzı kullanılmış, doğru. Kovanlarına polen taşımak için tüm gücüyle çalışıyordu. Karınca yüzüme bakmadı. Ben de hiçbir şey demeden oradan uzaklaştım. Karınca bana küsmüş müydü? Burada ise benzetme sanatına yer verilmemiş. Fabl türünde doğru. Karınca ve bal arısı var ancak benzetme sanatı olmadığı için A şıkkını eleyebiliriz. B şıkkı. Sabah vakti kovandan çıktığında karıncayı görmüştü. Karıncaya merhaba karınca demesine rağmen karınca hiç cevap vermedi. Burada ise birinci kişi ağzından değil, üçüncü kişi ağzından olduğu için gerisine de bakmaya gerek yoktur. D şıkkında karıncalar da bal arıları gibi koloniler halinde yaşarlar. Her iki canlı türünde de kraliçe bulunmakta ve koloni içerisinde müthiş bir iş bölümü yapılmaktadır. Bu canlı da çalışkanlığıyla bilinmektedir. Burada üçüncü kişi ağzından anlatılmış ve ikincisi de fable türü değil, burada bilgilendirici bir metin türü olduğu için D şıkkında eleyebiliriz. C şıkkında ben zavallı bir karıncayım. En yakın arkadaşım bal arısını üzdüm. Şimdi bu koca ormanda son yaprağı düşmüş bir ağaç gibiyim. O yanıma geldiğinde onunla ilgilenmeli ve güzel bir sohbet etmeliydim. Evet, üzdüm, etmeliydim gibi birinci kişi ağzından anlatılmış. Benzetme sanatına yer verilmiş. Karınca ve bal arısı burada kahramanlarımız. Ve bu şekilde fable türünde de örnek olduğu için doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.